İçişleri Bakan Yardımcısı ve Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı, terörle mücadele operasyonlarında gelinen son noktayı açıkladı. Yılın ilk 6 ayında 36'sı arananlar listesinde olmak üzere 562 terörist etkisiz hale getirildi. Çataklı, kırsaldaki terörist sayısının 400'lü rakamlara indiği bu dönemde elde ettiğimiz bu sonuç terörle mücadeledeki kararlılığımızı gösteriyor, dedi.
Arkadaşlarımızın elde etmiş olduğu bu sonuç terörle mücadeledeki kararlılığımızı ve azmimizi göstermektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği ve Sayın Bakanımızın da kararlılıkla üzerinde durduğu gibi en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz aynı kararlılıkla devam edecektir.
İçişleri Bakanlığı koordinesinde yürütülen iç güvenlik operasyonları çerçevesinde Haziran ayında kırsal alanda 4'ü büyük, 20'si orta çaplı olmak üzere toplam 11.289 kırsal operasyon, şehirlerde 518 operasyon yapıldı. Bir aylık süreçte 128 terörist etkisiz hale getirildi.
Terör örgütlerine yardım yataklık yaptığı ve örgütlerle irtibatlı olduğu şüphesiyle yapılan operasyonlar ve savcılık talimatlarıyla 2579 şüpheli gözaltına alınmış, bunlardan 410'u tutuklanmıştır. Yapılan operasyonlar neticesinde 53 sığınak, barınak, mağara kullanılamaz hale getirilmiştir. 71'i ağır ve uzun namlulu olmak üzere 115 silah ve çok miktarda muhtelif mühimmat da ele geçirilmiştir.
Teröristlerin 110'u ölü, 290'ı sağ, 4'ü yaralı, 158'i ise teslim olarak ele geçirildi. Yine ilk 6 ayda 12.607 kişi gözaltına alındı. 2083 kişi tutuklandı. Ayrıca terör örgütlerine yardım yataklık yaptığı ve örgütlerle irtibatlı olduğu değerlendirilen 2579 şüpheli gözaltına alındı, 410 kişi tutuklandı.